SolidWorks iki bin yirmi üç eğitimine hoş geldiniz. Sıfırdan başlayıp son aşamaya kadar anlatan setimizdeki konu başlıklarından bazıları, iki boyutlu sketch komutları tüm detayları ile anlatılıp uygulaması yapılmaktadır. Döndürerek katı oluşturma komutu ile piyon uygulaması, loft ile çekiç modelleme, radius ve loft komutları ile sürahi, montaj ilişkileri, eş merkezli, profil merkezi, çakışık, montaj ilişkileri ile kopyalama, dişli ve rak pinyon, dişli ve rak pinyon montaj ilişkileri. Montajda menteşe ilişkileri, menteşe ilişkileri, montaj ilişkileri, açı sınırlamaları. Montajda vida ilişkisi vermek. Kemer, zincir, zincir bileşen çoğaltma, malzeme listesi oluşturma, modelleme ve montaj uygulaması yapılıp patlatma görünümü oluşturuldu. Montaj içerisinde alt montaj kullanımı. Parça modelleme ve montaj uygulaması. Montaj sabitken çakışma testinin yapılması. Statik iken çakışma kontrolü. Dinamik montajda çakışma testi yapılması ve çözümü. Dinamik iken çakışma kontrolü. Toolbox parça kütüphanesi kullanımı. Parça varyasyonlarını oluşturmak, konfigürasyonlar. üç D modelleme ve montaj uygulamalarında bilyeli rulman. Rulman, dış bilezik, iç bilezik, bilye ve pim modellendi. Rulman montajı tamamlandı. SolidWorks teknik resim modülü tüm detayları ile anlatıldı. Montajın teknik resimde gösterilmesi, alternatif konum görünümü, teknik resimde ölçülendirme, delik bilgisi ve delik tablosu, balonlu görüntü ve B O M listesi oluşturma, PhotoView üç yüz altmış ile kaplama, materyal atama, PhotoView üç yüz altmış ile render alma işlemleri anlatıldı. SolidWorks animasyonun tüm konuları anlatıldı. Piston animasyonu, animasyonda döndürme işlemi, animasyonda şeffaflaştırma işlemi anlatıldı.
SolidWorks ile crank mili animasyon oluşturma, piston hareketleri, dönme animasyonu, patlatma animasyonu, kamera animasyonu, uzaklaştırma, yakınlaştırma, resim üzerinden sketch oluşturmak ve üç D sketch kullanımı eğitim seti içerisinde anlatıldı. Eğitimi tamamladığınızda istediğiniz çalışmaları yapabilir duruma geleceksiniz.